Yani benim tabağıma pişmemiş dedi etine, kıymasına. Pişmeme şansı yok Nuray teyze. Çünkü ben de herkes gibi aynı anda attım kıymamı. Yani ya benim ocağımı kıstın alttan ya da pişmedi yani.
Vallahi e, Edanur, senin yemeğini ben yapmadım, bu bir. İkincisi, diğer gelinlere göre ben konuştuğum için, tattığım için senin senin etinin bir tık daha pişmesi gerekiyor dedim.
Hayır, siz pişmemiş dediniz. Bir tık demediniz, hiç pişmemiş dediniz.
Yani öbürlerin
Ben mi yanlış duydum?
Bir tık
Hiç
öbür
pişmesi lazım dedi.
pişmemiş dedi.
öbürlerine göre pişmesi gerekiyor, bu bir. Püreni püreni güzel ezmişsin dedim fakat lakin e, çanağını güzel yapamamışsın.
Püresini beğendiniz. Ama şimdi bizim burada tek yaptığımız şey çanak değil. Püresi, püresi de büyük bir meziyet. Kaç tane işlemden geçiyor yani.
Tamam, o kadar madem eziyet çekmişsin, yapmışsın, bir çanak yapmayı mı elinden gelemiyor?
Gayet de yaptım. Gayet de yaptım Nuray
Şimdi sana bir şey...
Ya yemeğinizi
teyze.
Bir dakika dur.
yapın, puanlarınızı alın ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an bu lafımı gerçekten unutmayın. Şimdi senin kayınvaliden gelip senin o tabağa beş verecek, diğer gelinlere bir bir verecek. Çünkü sen yapamadığını bildiği, emin olduğu için bak bu gelinlerin hakkını yiyeceksin sen.
Ben gayet de yapabiliyorum. Siz yiyorsunuz.
Yo, ben yemiyorum.
Siz buradaki bütün gelinlerin hakkını yiyorsunuz.
Senin hakkın birdi yani. Hiç yemiyorum. Çok adaletli dağıttım.
Ya e, bakar mısınız hangi bu hangi gözüküyor? Bu kıymanın rengiyle şunların arasında nasıl bir fark var? Hatta bu daha açık, bu daha koyu.
Ee,
Buldum. Buna mı beş vermişti?
Hayır.
Birinci tabağa beş.
Buna bir, buna üç mü vermişti?
İki verdi ona, iki.
İki verdi. Buna bu bu sefer çiğ. Geçen hafta yanıktı. Yanıklara beş veriyordunuz.
Hayır, yanıklara falan vermedim.
Bu hafta da çiğlere veriyorsunuz.
Ben hiç şey falan değil.
Gören, gören görüyor. Gayet de bunun pişmemiş. Bu neresi pişmemiş?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bak Damla, evet.
Birincisi seninki çanak değil çanak antene dönmüş. Altındaki hiç çanağa benziyor mu?
Ga
Bir kendin. İkincisi bir kıyma böyle seninki parça et gibi olmuş.
Nasıl parça et gibi olabilir?
İkincisi benim tabağıma bakarsan burada örnek alınacak tek tabak varsa benimkisi canım benim.
Kendi tabağına baksana. Ya bırak Allah aşkına Damla, gayet de pişmiş bu.
Sadece sadece benim tabağımla dördüncü tabak birbirine benziyor. Burada da yenilecek iki tabak varsa o benim tabağım ve Aslan'ın tabağını.
Alakası yok. Gayet de pişmiş bir tabak.
Bu da zaten yanık. Bunun direkt hakkı da birdi.
Sosu da çok güzel.
Sen zaten gerçekten çok şanslısın.
Vallahi hiçbir şekilde yanık değil. Ya diğerlerinin rengine bakarsan görürsün.
Ya git bak içine ya. Git bak ya.
Görüyorum burada. Et dediğin öyle pişer
O tabak iki alamaz
Hem de
o zaman.
ya.
Senanur diğerlerine göre daha fazla daha fazla koymuşsun kent. Bu bitiyor muydu acaba?
Tüyo vereceğim diye, tüyo vereceğim diye
Hayır.
Evet, gayet de bizim o
etleri mundar ediyorsunuz ya.
üç tabağa göre Senanur üç tabağa göre daha kalın hem püren hem püren kalınlığı koyduğumuz çanağının o üç tane tabağa göre daha kalın, kıyması da içindeki eti de çok daha fazla.
Sen yeri geldi burada yaktın yani. Ne yıkalım be? Çanak değil mi? Seninki ne? Düz, düz şey olmuş. Patates püresi olmuş.